Belki bugün final paslarında ismi çok yoktu ama final paslarından önceki pasların hemen hepsinde Dzeko'nun yine imzasını bir şekilde gördük. En-Nesyri'nin performansını sadece çift santrfora döndü ve arttığıyla da okumak bence doğru değil. Dzeko yerine başka bir santrfor olsa bu kadar olmazdı.
Olmaz. Kesinlikle olmaz. Yani zaten işte ideal santrfor ikilileri bir bağlantı, bir bitirici.
Evet.
Bir bağlantı, bir poacher, bir bağlantı, bir golcü. İkililerinden çıkar genellikle. Yani tabii ki bunun istisnaları vardır. Ama iki golcü olmaz mesela. İki bağlantı da çok kolay değildir. İki bağlantı oyuncusu varsa, skoru düşük ama bağlantısı yüksek iki oyuncu varsa o takımın mutlaka arkadan, 10 numaradan ya da işte kenarlardan çok ekstra goller bulması gerekir. En ideali bir bağlantı, bir bitirme ikilileridir. Dzeko ve En-Nesyri bu anlamda da ön plana çıkabiliyor ki yani En-Nesyri'nin her ne kadar işte çok yani güçlü, kuvvetli, fizikalitesi yüksek bir oyuncu olmasına karşın arkaya koşu atabilen bir profil olması da tamam bu konunun uzmanlarından biri değil ama hareketli bir oyuncu. Yani alan bulduğu zaman arkaya gidebiliyor. Arkaya koşabilen bir oyuncu olması da Fenerbahçe'nin rakip savunma arkasına alan yarattığı anlarda Dzeko'nun bağlantılarıyla beraber En-Nesyri'yi farklı bir şekilde kullanma şansını da Sarı Lacivertlilere veriyor.